Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'da neler yapacağız arkadaşlar? Kuluçkahanemde çok güzel bir yumurta var, onu çatlatacağız arkadaşlar hep birlikte ve haftanın ejderi tekrardan deneyeceğim. Fazla denemeyeceğim, birkaç tane deneme yapacağım. İnşallah gelir, gelmese de arkadaşlar sıkıntı yok, devam edeceğiz tabii ki. Ve bugün tekrardan hazine avı etkinliğini devam etmek istiyorum. Tabii ki biraz süremiz kısıtlandı, bayağı da bir kürek biriktirdim arkadaşlar, onları tamamlayacağım. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur diyorum. Haydi bakalım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim arkadaşlar. Let's go diyelim. Bir tane VIP etkinleştirmek istiyorum. Oyuna başlamadan önce VIP'miz önemli. Bitmiş zaten süresi de, hemen bir günlük VIP aldık arkadaşlar. Şimdi kuluçkahanede bir tane yumurta var arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor gerçekten. Gördüğünüz gibi bir tane maskesi var. Çok güzel. Şimdi sürpriz olsun. Haydi bakalım hep birlikte çatlatalım. Let's go. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar. Korumalı ejder arkadaşlar. Bunu aldığıma çok mutluyum. Korumalı ejder bebek hali çok güzel. Hemen yerleştireceğim bakalım arkadaşlar. Nasıl olacak büyük halinde merak ediyoruz tabii ki. Şimdi şöyle bir yere koyalım mantar ejderin yanına korumalı ejder. Kimlerde var korumalı ejder arkadaşlar? Hemen yorumlarda yazsın bana. Haydi bakalım. Let's go. Gelsin bakalım korumalı ejder arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Bastık bakalım şimdi, git besle dedim. Bakalım şimdi arkadaşlar biraz besleyelim. Yerlere yatıyor, gülüyor ve sabırsızlıkla yiyecekleri istiyor benden. Çok güzel yürüyor arkadaşlar. Büyük hali müthiş olacak bence. Haydi bakalım let's go, korumalı ejderin büyük halini görmek istiyoruz. İşte bu be. <laughs> Mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane maskesi var. Arkasında da şöyle bir tüpü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Korumalı ejder 10 numara 5 yıldız diyoruz. İşte ejderimizi de çıkardık arkadaşlar, yerleştirdik. Şimdi burada hemen meyvelerimizi toplayalım. Şimdi inimizde bir tane daha yumurta var. Onu kuluçkahanemize yerleştirelim arkadaşlar. Ve kuluçkahanemizde birkaç tane temizlik yapalım. Böyle hemen çatlatalım şuradaki ejderleri ve haftanın ejderine hemen geçeceğim. Cam kaya ejderi bende var arkadaşlar. Bunu satıyorum. Bir tane daha cam kaya ejderi çıkmıştı burada. Hemen onu da satacağım arkadaşlar. Biraz kuluçkahanemizi temizleyelim. Çok güzel bir ejder. Bu da gerçekten sevdiğim ejderlerden bir tanesi. Bakalım bir tane ödül gelmiş. Hemen buradan ödülleri alıyoruz arkadaşlar. Çat diye yapıştırdık. Bakalım damga kutusunu açtık. Bakalım neler gelecek mi? Güzel şeyler geliyor mu? Damgalar da geldi arkadaşlar. Haydi bakalım let's go, aldık hepsini. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım hemen haftanın ejderini çiftleştirmeye geçiyorum arkadaşlar. 5. denemeyi yapmıştık. 6. denemede çıkarmayı istiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki haftanın ejderi burada oltacı ejder. Bazı arkadaşlarımız çıkarmış bile ama bana şu haftanın ejderleri gerçekten hemen gelmiyor arkadaşlar. O yüzden de şanssız hissediyorum kendimi. Haydi bakalım geri sayımızı yapalım. Belki gelir. 3, 2, 1. Bastım. 6. deneme gelsin artık. Oltacı ejder istiyorduk ya. Gelmedi ya arkadaşlar ya. 6 saat 23 dakikalık Ejderimiz geldi. Burada 3 saat 11 dakikaya düşüyor. Bir tane reklam izleyeceğim arkadaşlar. Sonra tekrardan geri geleceğim. Hazine avını yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Evet kardeşlerim, şimdi çiftleştirmemizi yaptık. Hemen şimdi buradaki çiftleştirmeyi tekrar kuluçka hanemize yerleştirelim arkadaşlar. Ve bir tane daha haftanın ejderini deneyeceğim. İnşallah gelir artık diyoruz. Haydi 7. deneme arkadaşlar. Bol şans dileyin. Let's go. 3, 2, 1 bastım. İşte haftanın ejderi gelmiyor ya. Gelmiyor. Yine bana 17 tane deneme mi yaptıracak bu ya? Gerçekten yaptırma ya Dragon Mania, ne olur. Artık şu haftanın ejderini almak istiyorduk. Ama olsun, neyse gelmedi. Kasamı bir toparlamak istiyorum arkadaşlar. Ve şimdi hemen hazine avına geçelim arkadaşlar. Onda da bayağı bir süremiz kısaldı ve hazine avı etkinliği 5 günde bitiyor arkadaşlar. 5 gün süre içinde bunları toplayalım. Aa, buradaki görevler var. Hemen onları da yapalım. Yiyecekleri toplayalım arkadaşlar. Yiyecekleri topladık mı? Kürekler de geliyor. Hemen şuradaki yiyecekleri de alalım. Sonra taktiğimize devam edeceğiz. Arkadaşımız bize bir tane taktik söylemişti. Biliyorsunuz ki hazine avında ve çok güzel de kolyeleri almıştık arkadaşlar. Tekrardan başlattık arkadaşlar. Hemen gidiyorum hazine avı etkinliği, yiyecekleri topla ödülünü de aldım. Savaşları kazan, daha sonra yaparız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hemen başlamak istiyorum şu hazine avı etkinliğini tamamlayalım arkadaşlar. Ne demiştik arkadaşlar? Önce köşelerden başlıyoruz. İnşallah tek tek gelir. Artık biz de bir tane ejder almak istiyoruz. Hatta bir iki tane ejder alırsak 10 numara 5 yıldız olur. Köşelerden çıkmadı. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Şurada bir tarla var. Şurada bir köy var. Ağaçlara dikkat etmemiz lazım. Bakın şu ağaçlar çok önemli. Şurada çam ağaçları var. Belki burada çıkar arkadaşlar. Ağaçların içinde bayağı çıkıyordu en son baktığımızda. Şurada bir çeşme var. Çeşmenin içinde çıkar mı? Çıkmadı arkadaşlar. Şu göletin içinde çıkıyordu en son arkadaşlar. O da çıkmadı. Buradaki şimdi ağaçlara dikkat etmemiz lazım. Şuradaki yukarıdaki ağacı bir toparlayalım. Yok, orada da yok. Küçük ağacın içinde olabilir mi? Hayır, burada da olmadı. Bakalım şu kolye nerede arkadaşlar? Şurada bir tane portal var. Belki görmüyorsunuz facecam'de ama portal var sağ köşede arkadaşlar. Onu da açtık. Orada da çıkmadı. Köyün içine çıkabilir mi? Bakalım köyün içine basalım arkadaşlar. Şu evler vardı. Evlerin içine bastık. Şurada bir tane mağara var. Mağaranın içinde olabilir mi? O da yok. Şurada bir ada var. Bakalım burada yok arkadaşlar. Nerede şu kolye? Bütün ağaçları açtık neredeyse. Burada samanlar var. Samanların içinde mi dedik ve samanların içinde çıktı. Burada çok çıkıyor. Ha, geçen videoda da burada çok çıktı. Tekrar köşeleri bir açalım arkadaşlar. Köşelerde çıkarsa 10 numara 5 yıldız olur. Hızlı bir şekilde alırız arkadaşlar. Bakalım şimdi neler yapacağız. 25 tane kolyeye sahip olduk. Şimdi tekrardan burada biraz kurumuş ağaçlar var arkadaşlar. Bu kurumuş ağaçlara bir basalım bakalım, belki çıkar. Böyle dikkatli bir şekilde incelememiz gerekiyor haritayı. Burada bir kayık var. Kayığa tıklayalım. Kayığın içine belki çıkar dedik. Burada bir mağara var arkadaşlar. Köprü yapmışlar. Burada bir köprüye bastık ama çıkmadı.
Taşların içinde çıkabilir mi? 4 tane taş yerleştirmişler buraya. Yok, orada da yok. Şurada kemikler var. Belki kemiklerin içinde olabilir mi? Hayır, orada da yok. Arkadaşlar yıkık bir köprü var burada. Belki burayı saklanmış olabilir. Hayır, burada da çıkmadı arkadaşlar. Bir daha basıyorum yan tarafa. Arkadaşlar nerede bu ya? Şu yukarıda olabilir mi? Hayır ya. Gerçekten şu an biraz zorluyor bizi. Bakalım şu aşağıya bir bakalım derken küçük mağaranın içinde çıktı kolyemiz arkadaşlar. Gerçekten burayı dikkat etmemiz lazım. Gerçekten güzel bir şekilde bir taktik var elimizde ama bir türlü tam olarak çözemedik. Aa, köşede geldi. Çok güzel oldu, gördünüz mü? 2'de çıkardım. 2 kürek harcayarak geldi. O da çok güzel oluyor. Tekrardan bir köşelere basacağız arkadaşlar. Köşelerde gelmesi gerçekten 10 numara 5 yıldız oluyor ama bakalım arkadaşlar her zaman da köşede vermiyor. Oyunda tabii ki biraz bizi zorluyor. Bakalım şimdi buradaki haritada nerede olacak arkadaşlar? Ağaç var bir tane burada, çok güzel. Belki bunun içinde olabilir dedik. Bakalım şimdi şuradaki ağaca bir tıklayacağız. Burada da yok arkadaşlar. Şurada küçük bir kule var arkadaşlar. Kale doğrusu. Kalenin içine de bastık, yok. Şuradaki yukarıdaki ağaç da var. Gördüğünüz gibi ağaçlar çok önemli arkadaşlar. Kolyeler geliyor ağaçlardan. Haydi beşi de bir tane daha köşeden gelsin. Çok güzel olur gerçekten. Haydi let's go arkadaşlar. Şu etkinliği de tamamlayıp yeni bir tane ejder çıkarmak istiyoruz tabii ki. Floresan ejder benim şu an favorim. Ben de floresan ejdere yönelmek istiyorum. Ama bakalım bakalım daha çok ejder alırsak çok güzel olur. Ağaçlara yine tıklıyorum arkadaşlar. Şuradaki ağaçların hepsine bir basalım arkadaşlar. Belki gelir tekrardan. Şurada bayağı bir ormanlık vardı arkadaşlar. Ormana tıklıyoruz bakalım. Belki ormanın içinde, belki şu dağın içinde olabilir. Hayır arkadaşlar, yok. Şu an yukarıdaki bir ağacı tıkladım. Bakalım orada var mı? Şurada bir tane böyle bir yapı var arkadaşlar. Belki onun içinde olabilir. Hemen burayı tamamlıyoruz derken işte bulduk arkadaşlar. Yine bir tane kolye. Tam şuradamış, köşeye saklanmış ya. Bakalım şimdi köşelerden yine devam ediyoruz. Köşelerde çıkarsa 10 numara 5 yıldız oluyor gerçekten. Let's go. Haydi köşelerde çıksın bir tane. Ver daha köşeleri vermedi. Bir tane kayık var. Belki bunun içinde tekte gelir arkadaşlar. Gelmedi. Şimdi yukarıdaki mağaraya bir daha tıklıyorum. Belki gelir diye. Ağaçlar var. Ağaçlar önemli. Ağaçları unutmayalım arkadaşlar. Şurayı tıklayalım. Bakalım burada gelecek mi? Bakalım şuradaki ağaç ne durumda? Bakalım şuradaki üstüne belki çıkar. Arena enerjisi geldi bu esnada. Haydi bakalım ağaçlara tıklıyoruz. Bir sürü de ağaç varmış. Küçük ağacın içinde olabilir mi? Gizleniyor gerçekten. Şurada bir portal var. Portala tıkladık arkadaşlar. Portalı tamamlayalım madem arkadaşlar ya. Belki portala saklanmış olabilir diyorum ama yok. Bu sefer bayağı bir zorladı. Muhtemelen şurada bir yerde olacak. Yine nehrin içinde olabilir dedim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördünüz mü? Dikkatli bakarsanız bazen bulabiliyorsunuz. Nehrin içinde de çıkıyor yani. Burada bir göl var ya artık neyse orada da çıkabiliyor. Tekrardan bir köşelere saldıracağım bakalım köşelerde çıkarsa çok güzel olacak. Bakalım arkadaşlar siz ne durumdasınız? Yorumlarda yazın. Kaç tane ejder aldınız merak ediyorum arkadaşlar. Benim 400 tane küreğim oldu. Bakalım şu an eriyor zaten küreklerde. Burada bal kabakları var. Bal kabaklarının içinde hiç bulmadım şu an. Bir ağacın içine tıklamak istiyorum. Tekte gelir mi bakalım. Şurada bir tane bir şeyler var. Orayı tıklayacağım arkadaşlar ama gelmedi. Onun yanındaki ağaca tıkladım. Gördüğünüz gibi orada da çıktı. Hatta böyle bir çalı ve Taş var burada gördüğünüz gibi, onun içinde yakaladık arkadaşlar. Böyle bu taktiği sevdim gerçekten. Haritaları öyle incelemeniz gerekiyor ve ondan sonra güzel güzel kolyeleri yakalarsınız. Köşelerde bir türlü çıkmadı. Bir keresinde şans eseri çıktı. Köşelerde de çok fazla çıkmıyormuş gerçekten. Şuradaki yapıya bakalım, tıklayın. Doğrusu kemikler var burada arkadaşlar. Kemiklere tıkladık. Onun yanındaki ağaçlara tıkladık. Gerçi burada az önce çıkmıştı. Oraya tıklamamız da gerekirmiş de aslında. Bakalım ağacı tekrardan tıkladık arkadaşlar. Onun yanındaki ağaçlara tıkladık. Ağaçların içinde çok fazla çıkıyor denildi derken işte bir tane daha uğur bulduk. Tam da nerede çıktı? Biraz boşlukta çıktı burada ya. <laughs> Bu biraz şans eseri oldu arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. Devam. 32 tane kolyemiz oldu. Güzel bir ejdere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyiz? 35'te alınıyordu galiba bir tane ejder. Evet, floresan ejder 35'te alınıyordu. Bakalım kolyeler gelsin arkadaşlar. Burada bir tane kayık var. Kayığı da orayı ağaç koymuşlar. Ağacın yanında da çıkmadı. Bakalım burada 4-5 tane taş var. Taşlara da bastık. Kuyu var. Kuyunun içine çıkabilir mi? Geçit enerjisi çıktı onun içinden arkadaşlar. Şimdi bir tane de burada ormanlık var. Ormanlığa bir tıklayacağım. Belki şurada saklanmış olabilir. Şu aşağıda acaba gölün içinde mi yine var arkadaşlar? Bir basalım derken işte bu be ya arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Köşelerde gelsin artık bir tane daha ya. Mükemmel bir şekilde olur şu an bir tane daha köşeden gelirse arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go dedik ama gelmedi. Burada kırık bir köprü var. Kırık bir köprüye tıkladık arkadaşlar. Şurada bir tane böyle kemikler var. Kemiklere tıkladık. Kemiklerden gelmiyor. Böyle kırılmış bir kale var burada. Belki kırılmış kalenin içindedir arkadaşlar. Bakalım şimdi bu tarafı komple bir açmak istiyorum. Eğer yoksa da yapacak bir şey yok dedik. Evet, çıkmadı. Şimdi nerede çıkabilir arkadaşlar? Şurada taşlar var. Taşların içinde olabilir mi acaba? Burada bir tane mezar taşı gibi bir şey var. Oraya tıkladık. Orada da yoktu arkadaşlar. Burada bir tane şöyle bir ini gibi bir şey var derken orada çıktı yine kolyeyi bulduk arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi dikkatli basarsanız çok güzel şekilde geliyor. Bakalım ilk ejderimizi alabilecek miyiz arkadaşlar? Haydi bakalım gelsin artık şu köşelerden bir tanesi gelsin diyoruz arkadaşlar. Haydi gölün içinde kesinlikle vardır. Haydi be, gölün içine çıksın, şurada çıksın. Gel be, gelmiyor şu an. Bakalım şimdi ağacı tıkladık yine tekrardan arkadaşlar. Gelmedi. Şunun yanına hemen olabilir mi? Hayır, olmadı. Ormanlık içinde saklanmış olabilir mi? Çıkmadı. Bakalım şimdi nerede çıkacak? Merakla bekliyoruz gerçekten. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şuralara tıklayacağım. Bu sefer harita biraz zorladı beni gerçekten. Değişik bir harita geldi kardeşlerim. Bakalım şu ortaya tıkladık. Ejder parçası bileti geldi. O da güzel ama gelmiyor şu an. Şurada mı olacak acaba? Bakalım nehirin içinde olabilir arkadaşlar dedik ama çıkmadı. Bakalım şu köşeleri açacağım. Yok arkadaşlar, şu an bulamıyoruz gerçekten derken işte be Uğur'u bulduk. 35 tane kolyeye sahip olduk arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Bir tane burada floresan mavi ejderimizi almak istiyoruz. Yeşil taşı şeytanı da alabiliriz ama ben floresan mavi ejderi bir almak istiyorum. İkinci bir tane ejder çıkartabiliriz arkadaşlar. Daha küreğimiz var. Daha 5 gün süremiz de var.
Siz neler yaptınız hemen söyleyin. Ben de şimdi hemen Floresan mavi ejderi alıyorum. Karşınızda Floresan mavi ejder arkadaşlar. Tebrikler diyor. İşte bir tane daha ejderimiz oldu arkadaşlar. Mükemmel. Tabii ki devam edeceğiz arkadaşlar. Daha 5 gün süremiz var ve görevleri yapmaya devam ediyoruz. Bir tane ejder aldık. Floresan mavi ejderi. Onu da hemen kuluçka hanemize yerleştirelim bakalım arkadaşlar. Yeni ejder çıktı sonunda. Bakalım şimdi Floresan mavi ejderi yumurtlat dedik arkadaşlar. İşte bu be diyoruz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Bir tane ejdere kavuştuk ve korumalı ejderi çıkardık. Haftanın ejderi hala gelmedi ama inşallah o da yakın zamanda gelir arkadaşlar. Bugün de videomun burada sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane beğeni, bir tane abone atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.